Bugün size kanalımda örerek kesme tekniğini göstermek istiyorum. Bakın ne kadar muntazam olduğunu da şurada göstermek istiyorum. Haraşo örneklerle başladık ve haraşo keserek bitirdik ve çok güzel muntazam bir kesim elde ettik arkadaşlar. Ve burada şimdi size örerek kesme tekniğini göstermek istiyorum. Ben boynumda ördüğüm için şöyle ipimi boynuma alıyorum ve örerek kesme tekniğini gösteriyorum size arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örüyoruz. İkinci ilmeğimizi örüyoruz. İlk ördüğümüzün ilmeğin içerisinden ikinci ilmeğimizi geçiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Tekrardan yanındaki ilmeği örüyoruz ve arkadaki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Yanındaki ilmeği örüyoruz ve şu şekilde arkadaki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz ve tekrardan yanındaki ilmeğimizi örüyoruz ve arkadaki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde bakın tersten baktığınızda muntazam bir kesim elde ediyoruz. Bir kere daha göstereyim. Şu şekilde yanındaki ilmeği ördük. Düz örgü olarak ördüm. Arkadaki ilmeğin içerisinden geçirdim arkadaşlar. Yanındaki ilmeği